Merhabalar sevgili Akrep Burcu, 2 Aralık haftasından herkese merhabalar. İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı alıyorum. Çok sağ olun. Dilerseniz bu enerjiyi kabul etmek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Yorum yazarsanız ve bildirimlerinizi açarsanız da yeni videolardan, çekmiş olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizin destekleriniz sayesinde videolarım öne çıkma şansını elde edecektir. Teşekkür ediyorum göstermiş olduğunuz ilgiye. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilir ve benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet. Sevgili Akrep, Güneş, Ay ve yükselen burcu Akrep olan arkadaşım için çeviriyorum. Dileğiniz, niyetiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşsin inşallah. Evet sevgili Akrep. Sizler de görün falınızı lütfen. Kanatlarını açmışsın sevgili Akrep Burcu. Hazırsın aslında. Gerçek potansiyelini fark ediyorsun kanatlarını açarak. Kendini fark ediyorsun. Özellikle o kadar cesursun ki kariyer hayatında, iş hayatında atamadığın o adımları atacaksın. Cesaret etmediğin, cesaret edemediğin yerde esaret oluyor. Bunu çok yaşamışsın. Geçmişte çok yaşamışsın. O yüzden cesaret edeceksin. Ve bu esaretten kurtulacaksın sevgili Akrep. Para harcarken lütfen iki kere düşün bu hafta. Pişman olabilirsin. Bir mercek var elinde ama kendini özellikle mercek altına alacaksın bu hafta. Kendini incelemeye alıyorsun. Yapmış olduğun hataları artık düzeltmek isteyeceksin. Biraz acele ediyor gibisin. Bir yerlere vaktinden önce varmaya çalışıyor gibisin. Ama bir parçanı yolda bırakıyorsun. Bir parçanı evet yolda bırakıyorsun. O yüzden acele etme lütfen. Bu hafta hiçbir konuda acele etmeyin. Yavaşlayın sevgili Akrep Burcu. Evlilikte bazı sorunlar var gibi.
Yani inişli çıkışlı dağlar var falınızda. Bu da hayatınızda, özellikle evliliğinizde böyle bir dönemdesiniz. İnişler ve çıkışlar, yaşanan duygular var bu hafta. Ama her şey dediğim gibi yavaşlayınca geçecek. Hızlı kararlar almıyoruz. Kule çıkmış bakın. Yani para ile ilgili meseleniz neyse, hak, hukuk, adalet, alamadığınız bir para, haksızlığa uğradığınız bir tazminat varsa, ihlal edildiyse haklarınız, bu haklarınızı inşallah alıyorsunuz. Çok büyük bir şans elde edeceksiniz. Bakın yonca çıkmış. Eşinizin sağlığıyla ilgili bir problem var. İnşallah sağlığına kavuşacak eşiniz sevgili Akrep Burcu. Belki evlilikte yaşanan sorunlarda bu sağlık problemlerinden kaynaklı olabilir temelinde. Siz konuştukça kazanıyorsunuz bu hafta sevgili Akrep. Ya da böyle bir mesleğiniz var ya da böyle bir mesleğe adım atacaksınız. Bir erkek çocuk var burada. Bu erkek çocuğunuzun bir meselesi var, bir olayı var ve bu olay inşallah onun lehine sonuçlanacak. Bir ev alma hayalin mi var ama cesaret edemiyor gibisin. Bir yerlere gitmeyi düşünüyorsun. Evi başka bir şehirde, başka bir ülkede mi alacaksınız? Bulunduğunuz yeri terk ediyorsunuz. Memleketinizden farklı bir yerdesiniz. Yani kendinize ait hissettiğiniz yere gideceksiniz. Belki de ailenizin olduğu yere gideceksiniz. Köklerinizle biraz bağlantı var gittiğiniz yerde. Ama bu cesareti göstereceksiniz. Belki buna komşularınız neden olacak. Belki ev sahibiniz neden olacak. Ama artık o alanı terk ediyorsunuz. Yani ayrılık mı düşünüyorsunuz şu an? Ayrılmayı mı düşünüyorsunuz? Ayrıldığınız kişiye dikkat edin sevgili Akrep Burcu. Bu kişi size bir şeyler imzalatmayı düşünüyor. Elinde bir evrak var. Ve bu evrak sizin için aleyhinize yazan maddeler var içerisinde. Ve bu evrağı imzaladıktan sonra çok büyük şeyler, sorunlar sizi bulabilir.
Keşke imzalamasaydım diyeceğiniz bir evrak. Çok alelacele getiriyor çünkü bu hanımefendi, beyefendi. Yani böyle ayrısınız aslında ama yani böyle bir şeyler imzalatmaya çalışıyor. Resmi bir evrak. Ya da bazı şartları var. O şartları onaylamanızı isteyebilir. Kandırılmayın. Aşk hayatınızda da maddi konular biraz böyle ilişkide sıkıntılar yaratabilir bu hafta. Sevgili Akrep Burcu. Yani bir para meselesi var. Ya hayatınızda kişinin borçları var ya da sizden borç mu aldı ya da borç mu isteyecek. Bu büyük bir sorun haline gelebilir ilişkide. Alamayabilirsiniz. Ya da böyle bir şey isteyecek sizden. Evlenmeyi düşünüyorsanız da çok yakınınızda evleneceğiniz kişi. Ben artık evlenmek istiyorum diyor musunuz sevgili Akrep Burcu? Ciddi bir ilişki mi düşünüyorsunuz? Bu ciddi ilişki arkadaşlarınız arasında. Ve birileriyle tanıştıracaklar sizi. Ve bu tanışacağınız insan da uzun süre yanınızda olacak. El ele tutuşmuşsunuz. Bir yolculuğa çıkacaksınız. Güzel bir evlilik olacak sizin için. Güzel bir ilişki olacak. Bir ortaklık mı düşünüyorsunuz? Ortaklı bir iş mi yapmayı ya da kendi işinizi mi ya da ticarete atılmayı mı düşünüyorsunuz sevgili Akrep Burcu? Bu hafta bu yönde çok büyük şansın var. Ortağın seni yukarılara çıkaracak. Çok iyi gelecek bu ortak size. Maddi ve manevi olarak destekleyecek. Güçlü bir ortağa sahip olacaksınız. Ve belki de şu anda imza atmak istiyorsunuz bu ortağınızla. Onun kabul etmesini istiyorsunuz. O kabul edecek. Olumlu bakıyor sizin isteklerinize. Garaj çıkmış ama geliriniz artıyor, merak etmeyin. Yani bir yolculuk yapacaksınız. Kısa bir yolculuk. Sonunda sıkıntılı durumunuzdan kurtulacaksınız. Ama bu yolculuğu yapmanız gerekiyor.
Fotoğraf makinesi çıkmış ama kısa bir süre içerisinde spotlar üzerinizde olacak. Yani ilgi çekeceksiniz ve konuşulacaksınız. Sevgili Akrep Burcu. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Evet. Şu an hala bu videoyu izliyor musunuz sevgili Akrep Burcu? Bakalım kimler bu dakikaya kadar bu videoyu izliyor. Yorumlarda buluşalım o zaman. Merak ediyorum. Şu dakikaya kadar beni izleyen arkadaşlarımı yorumlara yazın lütfen. Küçük bir sürprizim olacak. Yoruma yazan arkadaşlarıma küçük bir hediyem olacak. Evet. Sadece sorunuza odaklanın. Duygusal inişler ve çıkışlar var. Çok fazla hayale dalıyorsunuz bu sorunuzla ilgili. Yani bir seçim yapmak durumunda gibisiniz ya da bırakılacaksınız. Kendinizi geri tutuyorsunuz bu kişiden ya da bu olaydan ama yine bir şekilde birbirinizi bırakamıyorsunuz. Ve bu sizi aslında geri tutuyor. Yapmak istediklerinizi yapamıyorsunuz. İlerleyemiyorsunuz. Biraz yaşam sevincinizi kaybetmiş gibisiniz. Ama merak etmeyin. Kötü günler bitiyor sizin için. Kopmak istediğinizden kopacaksınız. Sizi yaralayan olaydan, yaralayan kişiden, hayal kırıklığına uğratan kişiden uzaklaşacak ve şifalanacaksınız. Çaresiz kalmıyorsunuz artık. Kalbinizdeki o yara şifalanıyor. Evet, teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Benden bahsedin çevrenize. Bildirimlerinizi açarsanız da yeni videolar çekeceğim. Onlardan da haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.